Affiliate marketingde neredeyse bir ayda elli bir bin dolar kazandım. Şimdi adım adım sana nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun sana nasıl yapıldığını ücretsiz neredeyse bir dakikalık short videosunda anlatamayacağım için yorumlarda D M yazdığına emin ol, çünkü ücretsiz olarak kursunu göndereceğim. Sana nasıl yapılacağını orada anlatacağım. Hadi hazırsanız gelin başlayalım. Bilgisayar içerisinde adım adım göstereyim. Adım bir, PartnerStack internet sayfasına hemen gelip kayıt olun arkadaşlar. Bir hesap oluşturmamız gerekiyor burada. Hemen ücretsiz hesabımızı oluşturduktan sonra burada firmalar var. Buradaki firmaların hepsiyle ortak çalışmanız gerekiyor. Buradaki senaryoda ben AdCreative A I ile çalışacağım. Şimdi buraya geldiğimde link bölümüne geleceğim ve bana burada vermiş olduğu affiliate linkini kopyalayacağım. Şimdi adım ikiye geçiyoruz. Adım ikide Caption'a geliyoruz. Caption'a geldikten sonra burada Generate A I Ads bölümü var. Buraya tıklıyorum ve linki yapıştırıyorum. Ve buraya görmüş olduğunuz gibi linki yapıştırdım. Bu arada yorumda D M yazıp videoyu beğendiğinizde ben bu linkleri sizlere göndereceğim zaten otomatik olarak. Burada hemen videonun bilgilerini çekti internet sayfasından, script bile yazdı. Şimdi buradan bu videoyu kimin seslendireceğini seçiyorum. Burada yüzlerce seçenek var. Videomuz oluştu, işte can alıcı nokta burası arkadaşlar. Oyunu şimdi burada değiştireceğiz. Sonra bu videoyu yapay zekama ekleyeceğim. Bu da yaklaşık şu an neredeyse günde ortalama iki yüz üç yüz tane video paylaşacak. Bu her gün böyle detaylı şekilde arkadaşlar. Bütün yaklaşık elli tane sosyal platformda. Hadi gelin yaptığımız A I'nin reklamını beraber izleyelim.
Etkili reklam oluşturma konusunda sorun yaşıyorsanız, AdCreative A I tam size göre. AdCreative A I'nın yapay zeka teknolojisi sayesinde Häagen-Dazs dönüşüm oranını üç katına çıkardı. Reklam yaratma süreçlerinizi basitleştirin ve reklam getirinizi artırın.